Herkese merhaba, Gel de Şaşırma kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte on rengin anlamları ve psikolojideki etkilerinden bahsedeceğiz. Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Haydi videoya geçelim. bir. Kırmızı. Kırmızı sıcak, ateş, aşk, samimiyet, güç, heyecan ve agresifliği temsil etmektedir. Kan basıncını arttırırken solunumu hızlandırabilir. İnsanları çabuk karar almaya teşvik edici bir özelliği mevcuttur. Kırmızı renk dikkat çekicidir. Dekorasyon ve tasarım işlemlerinde kırmızıyı kullanmak çabuk fark edilmesini sağlayabilir. Ayrıca renk anlamları arasında coşkuyu ve duygu yoğunluğunu arttıran özellikler de vardır. Kırmızı kıyafetler insanı enerjik bir moda sokabilir. Kendini kontrol etmekten uzak duran insanların kırmızı giymesini tavsiye etmezler. Kırmızı bulunduğu yerde hakimiyet kuran bir renktir. Kırmızı renk insanların zamanı unutmasını sağlar. Tarihten günümüze tehlikenin ve tahribatın simgesi olmuştur. Trafik ışıklarında dur sinyali olarak kullanılmasının sebebi de budur. Kırmızı rengi tercih eden kişiler güç ve iktidara düşkün kimselerdir. Kırmızı belirleyici ve yönlendiricidir. iki. Siyah. Siyah bir taraftan kötülük, karanlık güçler ve suç ile eşleştirilirken diğer yandan sadakat, dayanıklılık, bilgelik ve güvenilirlikle ilişkilendirilir. Siyah yönetim ve güç anlamına gelirken ayrıca acı, keder ve yas anlamına da gelmektedir. Siyah pek çok insan tarafından tercih edilmektedir. Bazıları ise siyah rengi zayıf gösterdiği için tercih etmektedir. Renk uyumları her anlamda insanlar için önemlidir. Siyah renk birçok renk ile uyum sağlar. Siyah rengi tercih eden insanlar genellikle özgüveni yüksek ve kararlı insanlardır. Kendi kararlarını kendileri vermek isterler. Bu özellikleriyle iş hayatında başarılı olurken inatçılık ve aşırı hırs nedeniyle özel hayatlarında sorunlarla karşılaşabilirler. Siyah giyen insanların ruhsal problemlerinin daha fazla olduğu gözlenmiştir. Özellikle çocuklarda depresyon neden olabilir ama yine de vazgeçilmezdir. üç. Gri. Siyah ve beyazın farklı oranlarda karışımı ile meydana gelmiştir. Gri renk gözün en rahat algıladığı renklerdendir. Alçak gönüllülüğü ifade eder ve uzlaştırıcı bir unsur olarak nitelendirilir. Ciddiyet ve hareketsizliği çağrıştırır. Diplomatik ve gergin ortamlarda denge unsuru olarak kullanılabilir. Renk uyumları bu nedenle çok önemlidir. Tek başına kullanıldığında bunaltıcı bir havaya neden olabilen gri rengi diğer renklerle de kombinlenmesi zor olan renklerdendir. Gri rengi seven insanlar genellikle toplumsal olaylardan uzak durmayı tercih ederler. Tutucu ve kuralcı yanları zaman zaman ağır basabilir. İçine kapanıklığa neden olabilir. Neşeli ve aktif insanlar gri rengi sıkıcı bulabilir.
dört. Beyaz. Beyaz renk sadeliği, saflığı ve masumiyeti simgelemektedir. Pek çok kültürde bilindiği gibi gelinler beyaz giymektedir. Beyaz renk ayrıca temizliği de simgeler. Bu yüzden doktorlar, hemşireler ve hasta personelleri temizliği simgelediği için beyaz giyerler. Beyaz ışığı yansıtır ve ortamı serin tutar. Dolayısıyla yaz ayının rengi beyazdır. Canlı ve serinletici bir etkisi vardır. Beyaz rengini seven insanların ortak özellikleri temizliği seviyor olmalarıdır. Hayal gücü geniş, soğukkanlı ve uzlaşmacı insanlar da beyaz rengi sevenler arasındadır. beş. Sarı. Sarı renk güneşi temsil eden bir renktir. Nasıl ki güneş bize enerji ve mutluluk verir, işte sarı rengin de görevi bizlere bol enerji ve mutluluk vermesidir. Oldukça parlak olmasından dolayı göz kamaştırıcıdır. Etrafı aydınlatan bir etkisi, yansıması vardır. Kişinin veya ortamın enerjisini karşı tarafa yansıtıcı bir özelliğe sahiptir. Canlandırır, hayat verir. Neşeli ve eğlencelidir. Sarı renk zihinsel özelliği yansıtır. Zeka ve aklın rengidir. Özgürlüğü vardır ve yaratıcı özelliğinden dolayı oldukça merak uyandırır. Kişisel gelişimde gelişime, yeni fikirleri, kazanılmış ve elde edilmiş düşünceleri ifade eder. Mantık sarı renk için önemlidir. Etrafı iyi gözlemler ve gözlemlerine dayalı objektif yöntemler uygular. Doğru kararları almamıza yardımcı olur. Analitik düşünme ve odaklanmada destekleyici faktörlere sahiptir. altı. Mavi. Bu renk güven, sorumluluk, dürüstlük veya sadakati temsil etmektedir. Mavi samimi, saklı ve sessizdir. Yaygara yapmak veya dikkat çekmek istemez. Çatışmadan ve karşı karşıya gelmekten nefret eder ve işleri kendi yollarıyla yapmayı sever. Bu renk iç güveni sergilemektedir. Yaşamı ve çalışma alanları da dahil olmak üzere yaşamında düzen ve yöne ihtiyaç vardır. Bu her şeyin üstünde hem fiziksel hem de zihinsel rahatlamayı teşvik eden, huzur ve huzuru arayan bir renktir. Stresi azaltır, sakinlik hissi, rahatlama ve düzen duygusu yaratır. Sırt üstü uzanıp parlak mavi bulutsuz bir gökyüzüne baktığımızda kesinlikle böyle sakin hissederiz. yedi. Yeşil. Doğayı çağrıştıran ilk renklerden biri şüphesiz ki yeşil. Doğayı çağrıştırmasından dolayı aynı zamanda doğallığı, huzuru ve sakinliği de beraberinde getirir. Doğadan gelen anlamla birlikte yeşilin anlamları arasında gençlik, yenilik, dinamizm, ümit ve dinçlik de yer alır. Yeşil renk insanlara umut etmeyi ve yaşamı vaat eder bir nevi. Nefes alınan her anda yeşilin etkisini düşündüğümüz zaman bu anlamlara sahip olması çok normal. Hatta bazı kültürlerde orta yaşlı gelinler doğurganlığı simgelemek amacıyla yeşil renk giyerler. Yeşil rengin anlamı çoğalmak, çoğaltmak da olarak da tanımlanabilir çoğu zaman. Sinirler üzerinde sakinleştirici bir etkisi olan yeşil rengin hastanelerde kullanılmasının amacı ise hastaların rahatlamasını sağlamak.
Hasta kişiler yeşil renkten güç alarak farkında olmadan umut dolar ve sakinleşirler. sekiz. Turuncu. Baktığınız anda sizi kendine çeken bir renk turuncu. Hem dikkat çekici hem de dinamizmi çok yüksek. Dışa dönük bir renk olan turuncu oldukça heyecan verici bir anlama da sahip. Mutluluk verici, çarpıcı, dinamik ve insan içini kıpır kıpır yapan bu renk umudun da en güzel temsilcileri arasında. Kırmızıdan sonra gelen en sıcak tona sahip olan turuncu rengi genellikle şatafatın rengi olarak da anılıyor. Ancak bu şatafat kırmızının zaman zaman verdiği huzursuzluk gibi de değil. Turuncu renginin gelgitleri ve kararsızlıkları da yok. Oldukça net ve açık bir renk olduğunu söylemek mümkün. Ayrıca açık bir renk olması güveni de temsil etmesini sağlıyor. Kullanıldığı ortamlara neşe ve canlılık veren turuncu rengi genellikle kafelerde ya da gençlerin daha sık gittiği ortamlarda göze çarpar. İnsanları harekete geçirmenin bir diğer yolu da turuncu renginden geçer. Turuncu rengi seven kişiler genellikle dışa dönük, hareketli, sevecen ve heyecanlı olur. Sosyal ilişkileri de çok kuvvetlidir bu kişilerin. Girdikleri ortamlarda kendilerini kabul ettirmede güçlük çekmezler ve ortama hemen uyum sağlarlar. dokuz. Pembe. Romantikliğin, sevimliliğin rengi pembe. Renklerin anlamları nelerdir sorusuna verilen cevaplar arasında belki de en keyiflisine pembe rengi sahip olabilir. Narin bir renk olan pembenin aynı zamanda insanlarda sakinleştirici bir etkisi de vardır. Dinginliği ve mutluluğu ifade eder. Sinirli bir kişinin öfkesini yenmesinde ve sakinleşmesinde pembenin rolü hayli büyüktür. Hatta bir hapishanede demir parmaklıkların pembeye boyanmasından sonra mahkumlarda sakinleşmelerin görüldüğü bile olmuş. Ancak bu etkisi kimi zaman kısa süreli de olabiliyor. Pembe rengi seven insanlar genellikle neşeli, duygusal, ürkek, sorumluluklarını yerine getiren ve uysal kişiler olur. on. Kahverengi. Toprak ve ahşap rengi olan kahverengi sağlamlığı ve güveni temsil eder. Bu nedenle mobilyalarda bu renk oldukça fazla kullanılır. Ayrıca doğanın da rengi olan kahverengi güveni de simgeler. Kahverengi rengin anlamı nedir sorusuna verilecek bir diğer cevapsa güçlülük olur. İnsanlar bu rengin verdiği mesajları genellikle dikkate alır ve karşıdaki kişinin ya da nesnenin güçlü olduğunu düşünür. Aynı durumda güvenilirlik için de geçerlidir. Eskiden gelen güçlü, güvenilir havası olan kahverenginin kendini güvende hissetmek isteyen insanlar tarafından kullanıldığı da bilinir. Evet, bugün sizlerle birlikte on rengin anlamını ve psikolojideki etkilerini inceledik. Videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.